Bugün Spike çıkardım. Sildim, yine yükledim. Sonra 38'den başladım. 3 tane kutu biriktirdim. Mega kutuda 6 yazdı. Gözümü kapattım, açtım. Efsanevi şarkısı çıktı. Baktım Spike çıktı. Şu güzelliği görüyor musun kardeşim? Ha? Şu güzelliği görüyor musun? Bu güzellik hiçbir yerde görülmüyor. 13 saat. İşte bu güzellik. Hiçbir şeyde olmayan güzellik. Duygulandırıyorsun. İşte. İşte o görmek istediğim şey. Spike. Arkadaşlar videoda odaklandığım için sessiz olabilirim. O yüzden hiçbir şey demeyin. Abi. Aslında ulti etrafı kaplar. Allah'tan dostluk maçındayız. Bro keserim yakından. Ama o bana 3 tane babası var. Nanim var. Artık bu da var. Duygulandırıyorsun. Duygulandırıyorsun beni. 8000 kupaya gelince de Ems. Dur ben efsane bir oranıma bakacağım.
707 en azından. İçine girip vuracağım. En iyi vuruş tarzı öyle oluyor. Binin içine girince bak ne olacak. Oo. Canım az olunca. Ama iyi taktik yaptı. Onu söyleyeyim. Abi o canım az ya. Small eyes, small eyes. Şimdi gerçeğini oynayalım. Small eyes, small eyes. Small eyes. Small eyes. 60 diyeceğim. Yardım. 60 diyeceğim. Bak böyle gösteriyor. Atınca şuraya atar. Burada saklansam da görürler. 60 diyece yardıra ya be. Ya niye alıyorsun, o goldü şimdi. Bak şimdi bu gol olmayacak. Almasa var ya.
Ne akla alıyorsun sen onu, ne akla? Emanuel Macron. Kendi kalene atacaksın ya. Abi şu an bu videoyu akşam çekiyorum. Ben de diyordum bana hiç karakter çıkmıyor. Biliyorum bir Crow bir Spike çıksın diyordum. Çıktı işte. Sen neyi sevmiyorsun? Surge da kötü benim için. En iyisi sesi de olmayan Spike. 41, 41. Abi düşünsene. Şuradan mega kutu açıyormuşum. İki tane efsanevi çıkıyormuş. 707 olmasına rağmen. Geldim. 60 değil.
Öldürdüm. Salak lan bu. 60 gece yardıran.
I'm so sorry.
In the borderline here. The beauty, beauty. Alayım mı? Aksesuar alayım mı? Alayım mı? Aksesuar alayım mı? Alayım mı? Aa, 600 olmuş. 500. Abi şu güzelliğe bakar mısın? Bak dibinden çok iyi vuruyor. Büyük robot da bak. 3000 vuracak. 2600. Bak. Denemesi de güzel. Kendisi de güzel.
Abi bu sene 6 abone var ve hepsi tanıdığım. Ama birini tanımıyorum. Arkadaşımın takipçisi herhalde. Şu aralar video atmıyorum. O yüzden bu videoyu da burada bitiriyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Koronalı kalmayın. Kendinize iyi bakın.